Dünyada gizemi çözülmemiş esrarengiz olaylar. Dyatlov Geçidi olayı. 9 kişilik öğrenci ekibi 27 Ocak 1959'da Ural Dağları'nın kuzeyine bir keşif gezisi için yola koyulmuştu. Hedefleri Gora Otorten Dağı'na ulaşmaktı, ancak Ölüm Dağı anlamına gelen Kholat Syakhl Dağı'nın dondurucu yamaçlarda hayatlarını kaybettiler. Dağcıların cansız bedenlerine ulaşıldığında, kamp için kullandıkları çadırların ilginç bir şekilde içeriden yırtılmış olduğu gözlemlendi. Dağcılar çadırlarında yalın ayak bir şekilde kaçmışlardı. Dağcıların çadırlarından uzak bölgelerde bulunan bedenleri üzerinde herhangi fiziksel mücadele izine rastlanılmamasına karşın iki kişinin kafatasları, iki kişinin de kaburgaları kırılmıştır. Ve diğer bir dağcının dili yerinden çıkarılmıştı. Gizemli bir şekilde hayatlarını kaybeden dağcıların kıyafetlerinde anormal bir şekilde radyasyon izleri görülmüş ve söylenenlere göre dağcıların bedenlerinde turuncu bir renk hakimdi, saçlarında da renk değişiklikleri gözlemlenmiştir. 60 yıldır gizemi çözülmeyen bu olay günümüzde de gizemini koruyor.